Allah, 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 Allah. Söyledin mi? Ha, hu. Neyleyim dünyayı, bana Allah'ım gerek. Gerekmez masivayı, bana Allah'ım gerek. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. Her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Beyler biz tanıyoruz zannediyoruz. Tanısak onun gibi oluruz. Onu taklit etmek isteriz. Allah'ın en çok değer verdiği insan o değil mi beyler? Neyle değer kazandığını neden düşünmezsiniz? Ah, ah, ah. Etrafınızı 8-9 tane çocuğun çevirdiğini düşünün. Sizi bırakmıyoruz amca deseler. Bize bir şey vermezsen seni bırakmayız amca deseler ne yaparsınız? Aha, oturmuş sultan ortalarına. Göndermiş Bilal'i eve. Sözlerin arasında bir de bizler de senin iyalin değil miyiz? Çocukların değil miyiz ya Resulallah demişler. Ah, ah. Dertli dermanın ister, kullar sultanın ister. Dertli dermanın ister, kullar sultanın ister. Aşık cananın ister.
Bana Allah'ım gerek. Aşık cananın ister, bana Allah'ım gerek. La ilahe
İllallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Evden Hazreti Bilal 8 tane ya hurma ya da ceviz getiriyor. Hurmaları verince çocuklar bırakıyorlar. Her birine birer tane veriyor. Sultan-ı Cihan, kardeşim Yusuf gibi ucuza satıldı diyor. Kardeşim Yusuf gibi ucuza satıldı. Fani devlet gerekmez, türlü zinet gerekmez. Fani devlet gerekmez, türlü zinet gerekmez. Haksız cennet gerekmez, bana Allah'ım gerek. Haksız cennet gerekmez, bana Allah'ım gerek. La ilahe
illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah,
Bir gün bir çocuğu görür, kız çocuğudur. 3-4 yaşlarındadır. Babasının ardı sıra yürür. Yorgun olduğu her halinden belli ki sultan dayanamaz. Ona doğru gider. Kızını kucağına alsana. Ey adam der, kızını kucağına alsana. La ilahe
illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe
Nasıl bir toplumdan kimleri çıkarmış düşünemez misiniz? Kadının alınan, satılan bir meta olduğu dönemi değiştirmiş. Beyler, köleler efendilerimiz oldu. Hazreti Bilal diyoruz, Hazreti Sevban diyoruz. Nereden geldiler bilmez misiniz? Mecnun ister Leyla'yı, Gözler Azra'yı, Mecnun ister Leyla'yı, Van gözler Azra'yı, Gidem gayri sevdayı, bana Allah'ım gerek. Gidem gayri sevdayı, Allah'a bana Allah'ım gerek. Tanırsak başkasını düşünemeyiz beyler. Dünyayı da unuturuz beyler. Gelecek öbür öteki alem bura değil ki. Gideceğiniz memlekete neden toplamazsınız paranızı? Kalmayacağınız yer için neden sermayeler ararsınız? Allah Allah Allah. Allah'ım sevdamızı sevdan eyle. Bizi kendine bağımlı eyle. Efendimiz'i sultanımız eyle. Sertacımız eyle. Bizle onu mutlu eyle. Bi bereketihi ya Allah tekabbel minna. Bi hurmeti suretil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.